Şiran ilçemizin yiğit evladı, arkadaşım, kardeşim Yunus Doğan'a selam olsun. Evet, selam olsun.
Gümüşhane ilimizin Şiran ilçesinden herkese merhaba. Şiran ilçemizi şöyle bir tanıyalım. Şiran ilçemiz Gümüşhane'nin en eski ilçelerinden birisidir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden öğrendiğimize göre ilçe merkezi Erenkaya köyünde iken 1800'lü yıllarda bugünkü ilçe merkezine ne yapmıştır? Taşınmıştır.
Yavrum bir yara sızlar, ol ok değmiş ey yara sızlar. Ol bu derdi çeken bilir, ne bilsin yara sızlar. Aman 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 aman, ya derdime derman aman aman aman.
Şiran Farsça bir kelime olup aslanlar anlamına gelmektedir. İlçe merkezinin ne zaman kimler tarafından kesin olarak bilinmemekle birlikte <clears throat> efendim 1018 yıllarında Selçuklu akınları ve Anadolu'ya ilk giren Türk boyları tarafından kurulduğu muhtemeldir.
Erzurum Kadılığı'nın 1219 tarihli mahkeme ilamına bakıldığında ilçenin 200, 500, 200, 250 senelik bir tarihi olduğu anlaşılmaktadır. 1921 yılında bağımsız sancaklar il olunca efendim Gümüşhane bağımsız sancağı da il oldu. 1925'te Şiran ilçe statüsünü aldı. Kaçta almış? 1925 yılında almış. Evet, Şiran Belediyesi Kadın Yaşam Merkezi. Ne tür bir çalışmalar var gerçekten merak ettim burada. Sosyal tesisler demiş buraya da. Ötedeki de neyi bilmiyorum. Ama güzel, mimarisi de güzel. Şiran Belediyesi Sosyal Tesisler. Güzel. Güzel bir yer. Şuraya bir gezmek lazım. Kadın Yaşam Merkezi. Şu ismi gibi ise şeyde amacı da güzel. Evet sevgili izleyenlerim. Şiran'dayız. Şiran'dayız. Şöyle Şiran gittikçe ayaklarımızın altına düşmeye başladı. Şöyle yüksekten görmeye başladık Şiran'ı. Neyi var neyi yok. Buraya yukarı tırmanacağız. Şurası biraz beni üzdü. Çökmüş burası.
Tamamlansaymış. Çünkü çok güzel bir yer olmuş burası. Karşıdan çok güzel görünüyor. Şurası şeye uğramış. Demek ki heyelan mı olmuş, ne yapmışsa çökmüş. Çıkıp tırmanacağız. Tırmanacağız vakit geçirmeden yukarıya doğru ne yapacağız? Tırmanacağız. <clears throat> Bu alan 24 saat kamera ile izlenmektedir. LED'lere dokunmayınız demiş. Evet. Bayağı bir yokuş var burada. Tırmanmamız gereken. Bir taraftan da Şiran'ı ne yapalım anlatalım. Evet, bugün günlerden cuma. Şiran etrafı yeşil. Etrafı yeşil. Şu kısım kuzey kısmı. Efendim dağlar beyaz hep. Beyazlamış. Kuzey kısmı. O kısım. Ha, doğrusu Şiran'ın nüfusunu bilmiyorum. Nüfusu ne? Gelir gelmez burayı gezmek istedim. Hiçbir yetkiliyle ne yaptım görüşmedim. Sormadım kimseye de. 2000 efendim 22 yılında burayı görmüştüm ben. Ahdetmiştim gezmeye. Nasip bugüne imiş. Evet. Çökmeler burada olmuş. İşte tehlikeli olan yer burası. Keşke şuraya işaretler konulsaymış. Heyelan burada olmuş. Keşke işaretler konulsaymış. İşte bak burası eğilmiş, tehlikede. İşaretler konulsa imiş. Çıkacağız. Çıkacağız. Her yerde bu göçükler olmuş burada. Ha, şehire çok da güzel bir anlamlı görüntü katıyor burası. Belediyemiz inşallah burayı 2024 yılı içerisinde ne yapar? Tamir tadilatını yaparlar buranın. Baksana zaten ince bir şey. Vurdukça patlatmış. Ama görsel. Ama görsel. Evet, devam. Evet, bugün 8 Aralık 2023 günlerden Cuma. Genellikle etrafın, Şiran'ın etrafı bu şekilde bir bitki örtüsüyle sarılı. Ha, buraya da yaşlı insanlar çıkamaz kardeş. Onu diyeyim. Bayağı bir rampa basamaklar.
Bayağı bir rampa. Efendim. Gittikçe Şiran'ı üstten görmeye başladım. İyi ki de buraya çıkmışım. Evet. Bayağı bir rampa. Ha. Anıt. Evet, şurayı bir okuyalım. İlk geldik. Onun için teferruat bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şehit Üsteğmen Zahit Efendi anıtı. Anıtın inşa edildiği zemin Türk yurdunu ve kutsal vatan toprağını hilal ulusumuzun sahip olduğu, koruduğu, uğruna canını ve kanını verdiği milli ve manevi değerleri, abide kutsal vatan toprağı ile milli ve manevi değerler uğruna can veren, Anadolu'nun ve milletin bağrından çıkıp şehadet mertebesine ulaşarak semaya yükselen ve yıldızlaşan Üsteğmen Zahit ve kahraman vatan evlatlarının şehitlik öyküsüdür. Anıt bütün olarak ise, şimdi bakayım şeyin altına girmiş, orayı da okumam lazım. Anıt bütün olarak ise milli birlik ve beraberliğin, bağımsızlığın ve cumhuriyetin korunup kollanması ile muhafazası için sergilenen mücadeleyi, azim ve kararlılığı ifade etmektedir. Yapılış tarihi 14 Haziran 2004. 2004 doğru okuduk mu? Evet, 2004 yılında yapılmış. Gerçekten anlam, mana çok güzel. Yerinde. Şehitlerimizi vermişler burada. Rütbeleri, şeyleri. Allah kanı kanı rahmet etsin. Kanı kanı rahmet etsin, evet. Ya çok hoşuma gitti bura. Mehmet Akif'in bir şiiri var burada. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Evet, şiirin devamını da siz götürün hadi. O Mehmet Akif'indi. Bu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehit ruhları semalarımızda dolaştıkça, şanlı bayrağımız vatan toprakları üzerinde dalgalandıkça milletimiz hür ve müstakil yaşayacaktır. Burada Atatürk'ün sözünü koymuşlar buraya. Evet sevgili izleyenlerim, çok güzel burası.
Hiç sanmıyorum gezebileceğimizi. Evet. Şunun içerisini, şundan bir çıkıp da acaba üstten görüntü alınabiliyor mu?
Burası abi tarihi bir yer. Duydun mu hiç?
Sevgili izleyenlerim, evet, Şiran'a hakim bir tepede bulunan bu tesis kapalı olduğundan maalesef ne yaptık? İçerisini gezemedik. Oradan da Şiran nasıl görünüyor bir fikir yürütemedim. Şu tarafa doğru.